Merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle bayram için çok güzel bir kahke yapacağız. Köy kahkesi yapacağız. Bu bizim buraların ünlü bir kahkesidir arkadaşlar. Malzemesi bol ama çok lezzetlidir. Şimdi ben malzemeleri hiç saymayayım arkadaşlar. Yaptığım yerde içine koydukça size de göstereyim. Hem zamandan kazanalım, daha kolay olsun. Öncelikle bu pekmezli, dediğim gibi harika bir şey arkadaşlar. İki tane yumurtamı kırıyorum. İki yumurtayı kırdım arkadaşlar. İki yumurtamın üzerine şöyle bir, çay, bir su bardağı kadar şekerimi ekliyorum. Onun üzerine bir su bardağı kadar zeytinyağı. Onun da üzerine bir su bardağı yoğurt. Bunu çırpma, kabartma yok arkadaşlar. Bu zaten çok kabarmıyor. Şöyle bir karıştırıyorum. Sıvı malzemelerim tamam. Bunun üzerine bir su bardağı kendir tohumu. Bu kıtır kıtır oluyor yediğiniz yerde arkadaşlar. Ağzınıza geliyor kıtır kıtır. Pekmezimi baştan koyacaktım arkadaşlar. Orada karışmış. Bir çay bardağı da sıvı pekmez koydum içine. Bir çay bardağı beyaz susam. Bir çay bardağı kara susam. Biz küncü deriz buna burada. Bir çay bardağı çörek otu. Söylediğim gibi bol malzemeli arkadaşlar. Bayağı bol malzemeli bir kurabiye bu. Ve bir çay bardağı mayana. Bunu biraz havanda kırıyorum kokusu çıksın diye öyle koyuyorum. Bunun da üzerine iki tatlı kaşığı tarçın ve yarım paket kabartma tozu. Bu çok kabarmayacak çünkü bunun böyle sert olanı makbul. Onun için yarım pakette kabartma tozu koyuyorum. Evet, böyle bir karışım elde ettik. Ve şöyle bol malzemeli karışımımız hazır arkadaşlar. Şimdi bunun içine kıvam alana kadar, hamur haline gelene kadar un ekliyorum.
Bu kadar yeterli herhalde. iki buçuk su bardağı kadar un. Şimdi elimle karıştıracağım biraz koyulaştıktan sonra. Hamurum yeteri kadar kıvam aldı arkadaşlar. üç bardaktan fazla un koydum. Şimdi ellerimi yıkayıp şekil vermeye başlayacağım. İçinde pekmez olduğu için elimi bırakmıyor. Şimdi ellerimi yıkayıp şekil vermeye başlayacağım. Köy kahkeme şekil vermeye başlıyorum arkadaşlar. İçinin malzemesi çok olduğu için şekil vermek zor oluyor. Onun için elime önce az bir şey yağ sürüyorum. Yağ batırıyorum elime. Bunun şekli standarttır arkadaş. Böyle arkadaşlar bir cevizden daha küçük miktar alıyorsunuz. Şöyle simit gibi yuvarlayıp halka halka yapıyorsunuz. Bu böyle halka halka oluyor arkadaşlar. Evet. Bu şekilde tepsimi dolduruyorum. Böyle cevizden küçük parça alıyorum. Simit gibi kıvırıp tepsime koyuyorum arkadaşlar. Tepsinin birini doldurdum arkadaşlar. Şimdi bunu fırına vereceğim. Ben başta söyledim ama üstüne vurgulamayı unutmuşum. Bunun içine koyduğum kendir tohumu arkadaşlar. Keten, keten tohumu değil, kendir tohumu. Bu böyle çıtır çıtır ağza gelen bir kuru yemiş çeşididir. Yanlışlık olmasın. Şimdi bunu yüz seksen derece fırında pişireceğim. Bol malzemeli köy kahkem pişti arkadaşlar. Bol malzemeli bayram pastam, köy kahkem. Deneyin arkadaşlar. İnanın çok farklı, çok güzel bir lezzet. Dediğim gibi sert olması makbul. Ben, ben bir tanesini de içini açıp size göstereyim arkadaşlar. Böyle mis kokulu. Değişik tatlar var içinde arkadaşlar. Deneyin. Tavsiye ederim. Deneyen arkadaşlara kolay gelsin. Tekrar görüşene kadar kendinize iyi bakın. Yorumlarınızı bekliyorum.